Rüyada Fil suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fil suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Fil suresi görmek. Fil suresi Abdulgani Nablüsi'ye göre, rüyasında Fil suresini okuyan veya dinleyen kişi, zalimlerle çarpışanlara yardımcı olur. Düşmanlarına üstün gelir, muradi hasil olur. Düsman serrinden kurtulur. Yasadigi müddetçe korkudan emin olur. Bir başka rivayete göre de. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.